Herkese merhaba. Nisan ayının ilk gününden, baharın ilk gününden hepinize kucak dolusu sevgiler. Evet, Nisan geldi, bahar geldi. Her ne kadar daha güneşi çok göremediysek de, baharın o cıvıltılı hallerinden mahrumsak da fark etmez. Nisan demek bahar demek, bahar demek umut demek, umut demek güzel yarınlar demek. Çok şiirsel oldu ama evet, ben bahar ve yazı çok severim. Kışta, kışla pek aram yoktur. O yüzden böyle bahar ve yaz gelecek, heyecanlıyım. E, elbette ki bu pandemiler falan bireysel önlemlerle geçecek, gidecek. Güzel günler olacak inşallah. Evet, e, bugün size Nisan ayının gökyüzü etkilerini anlatmak istiyorum. Nisan ayında gökyüzünde neler var, gezegenler bizi nasıl etkiliyor, hayatlarımıza nasıl yansıyor? Bazı tarihlere dikkatinizi çekeceğim. Bu tarihleri not edebilirsiniz. Ona göre önlemlerinizi alabilirsiniz. Evet, başlayalım mı? Evet, Nisan ayının ilk olayı nedir? dört Nisan'da Merkür'ün Koç'a geçişidir. Bununla ilgili bir yayınım vardı. Bir video paylaştım. İzlemeyenler varsa lütfen izlesinler. Orada Merkür gezegeninin Koç burcuna geçişi bize neler getiriyor bahsettim. Merkür'ün Koç enerjisi nedir anlattım. Hatta beğenilerinizle, yorumlarınızla da renklendirirseniz çok da mutlu olurum. Evet, dört Nisan'da Merkür Koç'a geçiyor. Merkür Koç'a geçtiğinde de iletişim hızlanıyor. Düşünce, zihin yapısı hızlanıyor. Hızlı düşünüyoruz, daha telaşlı, sabırsız düşünüyoruz, tez canlıyız. Çabuk karar alıyoruz, düşünmeden karar alıyoruz. Evet, aslına bakarsanız dört Nisan'da Merkür Koç'a geçiyor ama zaten Koç'ta bir gezegen toplaşması var. Önümüzdeki günlerde Ay da oraya geçtiğinde Güneş, Ay, Merkür, Venüs hepsi Koç'ta toplanmış olacak. Yani bir ateş elementi burçta gezegen toplaşması demek, bir ateş enerjisi demek, yoğun ateş enerjisi demek. Bu yoğun ateş enerjisi de bizi ne yapacak? Tabii cayır cayır yakacak. Tabii ki yakmayacak da e, neler yapacak derseniz, bir kere Merkür Koç'ta olduğu için bir miktar e, patavatsızlık, sabırsızlık, telaş, düşünmeden alınan kararlar bunları verecek. Lütfen dedim ya, Merkür Koç videomu izleyin, orada daha detay var. E, Venüs Koç'ta zaten, Venüs Koç'ta olduğu için ilişkiler açısından düşünmeden e, girilen ilişkiler, çok cesurca, hiç böyle ölçüp tartıp biçmeden yaşanan ilişkiler, bunlar söz konusu olacak tabii ki. Merkür Koç'ta hızlı bir zihin verir. Aslında hep de olumsuz demeyelim ama bunu nasıl olumluya çeviririz? Ee, şöyle olumluya çeviririz. Diyelim ki daha önceki dönemlerde ölçtüğünüz, biçtiğiniz, kafanızda muhasebesini yaptığınız, Zararıyla, yararıyla, işte artılarıyla, eksileriyle bir türlü karar veremediğiniz bir nokta, bir husus varsa işte Merkür Koç'tayken o kararı verebilirsiniz. Yani o hantal zihin, kararsız zihin yoktur Merkür'de. Hemen karar verirsiniz. E daha önce de zaten muhasebesini yapmış olduğunuz için e, bu karar çok da iyi olacaktır. Ama daha önce hiç artılarını, eksilerini düşünmediğiniz bir konuyla ilgili karar veriyorsunuz. İşte Merkür Koç size problem yaratabilir. Nasıl problem yaratabilir? Bir kere hiç düşünmeden çok hızlı karar verirsiniz. Ama çabuk hemen tamam olsun güzel falan deyip girersiniz olaya. E tabii düşünmeden girilen bir olay, düşünmeden fazla tartmadan alınan bir karar elbette ki bazı e, riskleri de içerecektir. Bunun gibi Venüs Koç'tayken nasıldır? Venüs de Koç'tayken ilişkiler konusunda çok gözü pektir. İlişkiyi çok çabuk başlatabilir. Venüs Koç'ta e, nasıl diyeyim, ilişkileri e, böyle deneyim, deneme yanılma yöntemiyle yaşar. Çok çabuk ilişkiye girer, ilişkiler çok çabuk ilerler. E, hiç ölçme, biçme, tartma yoktur. Çok cesurdur. Hayatının aşkını bulduğunu zanneder. Bir anda hani böyle bir e, kibriti çakarsınız da hemen alevlenir ya şey, e, onun gibidir. Yani hemen alevlenen ilişkiler vardır. Alevlendiği gibi de pat diye de sönebilir. Hani böyle bir durum söz konusu. E, işte yani e, Nisan ayına bu etkilerle giriyor, giriyoruz. Özellikle Nisan'ın ilk iki haftası bu etkiler altında. Zihin hızlı, yürek hızlı, ilişkiler hızlı, kararlar hızlı. Zaten Koç'ta bütün gezegenler toplanmış. Bir koç enerjisi var. O koçun çocuksu, telaşlı, sabırsız halleri var, yaramaz halleri var. E, hal böyle olunca da tamam yaramazlık güzel ama yaramazlığın da bir bedeli olur değil mi? İşte bunları yaşayabiliriz, bu bedelleri yaşayabiliriz. Eğer ki düşünmeden kararlar alırsak, düşünmeden yüreğimizi herkese açarsak. Evet, e, bu enerji on dört Nisan'dan itibaren yavaş yavaş değişiyor. on dört Nisan'da ilk olarak Venüs Boğa burcuna geçiyor. O Merkür, şey Venüs Koç'tayken rahat değildi ya, hani böyle maymun iştahlı, e, daldan dala konan çok cesurdu ya, işte Boğa'ya geçtiğinde tam tersi daha sakin, daha dingin, daha sağlamcı. Zaten Venüs Boğa'da kendi evinde. Evim evim tatlı evim deyip bütün böyle o iyicil yanlarını gösterir hallerde. Zaten Venüs Koç'tayken şöyledir aslında, Venüs Koç'tayken diyorum pardon, Venüs Boğa'dayken e, Boğa toprak enerjisine sahip bir burçtur ve garanticidir. Yani boğalara dikkat edin, boğalar maddi manevi güvencelerini çok önemserler. Hani bir adım atmadan önce düşünürler, bu bana ne katıyor? Artısı eksisi nedir? Bana bir güvence sağlıyor mu? Garantisi var mı? Ona göre girerler ilişkiye. Ha, tamam, bir de bir miktar e, o Venüs'ün etkisiyle e, beş duyusu gelişmiştir. Bazen libidosu yüksek olup e, girdiği e, ilişkilerde vardır ama genel anlamıyla o libido yükseldiğinde girdiği ilişkilerde bile bir garanti yan arar. Bana ne katacak? İşte Venüs boğadayken o koçtakinin aksine daha az kazalara maruz kalırız. Çünkü garantici bir şey de vardır. E, bakış açısı da vardır. Garantici bir yanı da vardır boğanın. on dört Nisan'da Venüs boğaya geçiyor. Tabii rahat ettiği yerde olduğu için bütün hünerlerini sergiliyor. Bu dönem şey de aslında keyifli zamanlarda. Hani ne bileyim e, güzellik, e, böyle hoş şeyler, hani daha yumoş haller, böyle bir durum var. Bu şeydeki gibi, koçtaki gibi haldır haldır oraya buraya koşan bir hal yok Venüs'te. on dört Nisan'da Venüs geçiyor. on dokuz Nisan'da da Güneş ve Merkür koça, şeye, Boğa'ya geçiyor pardon. Dolayısıyla ne oluyor? O koçtaki gezegen toplaşması, koçtaki o ateş elementindeki gezegen toplaşması yavaş yavaş on dört Nisan'da Venüs, on dokuz Nisan'da Merkür, Güneş derken Boğa'ya aktarılıyor. Boğa'da bir gezegen toplaşması oluyor. Boğa'da gezegen toplaşması demek daha maddi manevi güvenceyi önemseyen, işte daha garantici, daha sabırlı, daha dingin, yani öyle her yere saldıran bir enerji yok. Kararlarımızı alırken zihnimiz daha böyle sabırla o kararları alan bir zihin, daha düşünerek alan bir zihin. Bu yüzden de size önereceğim ne olabilir? on iki Nisan'da bir Koç yeni ayı var. Yeni aylar nedir? Yeni aylar yeni başlangıçlardır. Yeni adımlardır, değil mi? Ee, Koç'taki yeni ayda yeni bir adım atarken iki üç kere düşünüp atın, dikkatli atın. Neden? Bir kere o Koç'taki gezegen toplaşmasından dolayı bazı problematik durumlar olabilir. Neden? Zihin hızlı, çabuk karar veriyorsunuz. İşte ilişkilerde Venüs Koç'ta paldır küldür hemen rahat ilişkiye girebiliyorsunuz. Hal böyle olunca da o e, Koç yeni ayında atacağınız adımlar düşünmeden atılmış adımlar olabilir. Özellikle de ilişkiler açısından. Neden ilişkiler açısından? Çünkü aynı tarihte Venüs ile Plüton arasında da bir dik açı var. Bir olumsuz açı var. Bu olumsuz açı ne demek? Bu iki gezegen birbiriyle anlaşamıyor demek. Bu iki gezegen birbiriyle anlaşamıyorsa ne oluyor demek? İşte Plüton'dan dolayı E, ilişkilerde kıskançlık, kontrol manyağı durumlar, güç takıntısı, bunlar demek. Böyle olunca da tabii ilişkiler açısından durum hiç de kolay değil. Bu dönem bir yeni karar alırken, yeni bir adım atarken e, bu gezegen durumunu, bu gezegenlerin olumsuz açısını mutlaka not edin. Dikkate alıp adım atın. Yani çok fazla aslında yeni adımlar atmasanız belki de iyi olur. Hani çünkü düşünmeden atılmış adımlar olacak. Bir de ilişkiler açısından Venüs ile Plüton arasındaki o açı, işte kontrol, güç takıntısı, kıskançlıklar, ilişkileri zora sokan durumlar, bunlar da olacak. Yani e, burada dikkat edin e, diyorum. on dört Nisan'dan sonra, işte on dokuzundan sonra daha rahatlıyorsunuz. Yani rahatlıyoruz diyelim. Yani rahatlıyoruz demeyelim aslında. Neden? Çünkü e, koçun enerjisi de başka türlü bir güzel enerji. Ne bileyim, o hantallığımız ortadan kalkıyor. İşte bir türlü karar veremediğimiz durumlarda karar veriyoruz ama düşünerek, ama tartarak bunu yapmak zorundayız. Her ne kadar bu o koç enerjisinde zor olsa da yapmak durumundayız. Zaten astrolojinin amacı da bu. Öyle değil mi? Sizi bu konularda uyarmak. Evet, e, Nisan'ın ortalarına doğru dedik. Böyle bir enerji var. Yoğun, zihin aktif, işte aşk hayatı aktif. on dördünde Venüs Boğa'ya geçiyor. Biraz dinginleşmeye başlıyoruz. Güneş Boğa'ya geçiyor. Merkür Boğa'ya geçiyor. Ve sonrasında da yirmi üç Nisan'da da Mars Yengeç'e geçiyor. Mars Koç'ta rahattır, tam tersi. Koç'ta ataktır ve Koç'ta bütün cesaretini gösterir. Yengeç'te e, daha farklı işler. Yengeç çok güvence sever. Öyle Koç gibi cesur, her yere atılan bir yapıda değildir. Yengeç böyle güvende olmak ister. Yuvasında sıcacık böyle, nasıl diyeyim, sığınağında olmak ister. İşte bu Mars'ın yengeçli olduğu dönemlerde biz güvenliğimize çok önem veriyor e, olabiliriz. Yani enerjimizi bu alana kanalize ediyor olabiliriz. Yuvamıza, ailemize, ülkemize, e, yaşadığımız yere analiz, kanalize ediyor olabiliriz. Bu arada Nisan'da bir tarihi atladım. Nisan'ın ilk haftalarında dokuz Nisan tarihi. Bunu da not etmenizi istiyorum. dokuz Nisan tarihinde Mars'la Neptün arasında bir zorlu açı var. Tıpkı Venüs'le Plüton arasındaki zorlu açı gibi yine kare bir açı. E, bu zorlu açı da e, bize nasıl yansır derseniz, e, Mars enerjinin gezegeni, aksiyonun gezegeni. Neptün bu enerjiyi dağıtan bir gezegen. E, enerjiniz düşebilir. Bağışıklığınız düşebilir. E, bir de Neptün bağımlılıklarla da ilişkilidir. Bağımlılıklarınız varsa lütfen bu tarihe dikkat edin. Atıyorum bir şeyi çok tüketiyorsanız alkol olabilir, sigara olabilir ya da bu sadece Alkol, sigara da değil, herhangi bir şeyi fazla tüketiyorsanız, işte ne bileyim bağımlılık derken bu bir kişiye bağımlılık da olabilir, bir duruma bağımlılık da olabilir. Bunlara dikkat edin. E, bu açıdayken bu zorlayıcı etkiler e, bu durumu daha da böyle abartılı yaşamanıza sebep olabilir. İlaç alıyorsanız dikkat edin. Alkol alıyorsanız zehirlenmelere karşı dikkat edin. E, dozunun dışında ilaç almayın. Ne bileyim, doktorunuzun önerdiğinin dışında ilaç almayın. Bağışıklık sisteminin düşük olması demek alerjik reaksiyonlara açık olmak demektir. Bu konulara dikkat edin. Hatta bu dokuz Nisan öncesinde bağışıklığınızı kuvvetlendirmek için bence şimdiden önlemler alın. Sağlıklı beslenin. Sağlıklı beslenin, işte düzenli uyuyun, kendinize dikkat edin. Dolayısıyla da bu açıyı hasarsız atlatın derim. Evet, e, Nisan'ın ilk iki haftası böyle dedik. Daha sonra işte Koç'taki gezegen toplaşmaları Boğa'ya geçiyor dedik. Toprak grubu olduğu için, toprak elementi garantici olduğu için daha dingin, daha sabırlıyız dedik. Ve yirmi yedi Nisan'da bir akrep dolunayı var. Önemli bir dolunay akrepte. Krizleri deneyimlemekten keyif alan burçta. Küllerinden tekrar doğan burçta. Dolayısıyla bu dolunay önemli bir dolunay. Bununla ilgili ayrıca bir yayın yapacağım, ayrıca bir video çekeceğim. Ama akrep dolunayı da tabii e, hepimizin e, haritalarımıza göre yaşam alanlarını farklı etkileyecek. Bazı olaylar aydınlanacak. O aydınlanmalar neticesinde bazı kararlar alacağız. Belki bazı krizleri öyle ya da böyle çözeceğiz. O krizleri artık fark eder, fark eder hale geleceğiz. Dolayısıyla bir şekilde hayatlarımızda yine böyle bir dönüşümler olacak. Bu konuyla ilgili bir videom olacak, bir yayınım olacak. Evet, e, sevgili astroloji severler, Nisan ayı etkilerine çok kısa değindim. Tarihleri not edin lütfen. E, Nisan'ın dediğim gibi ilk böyle iki haftası, on dördüne kadar en azından böyle koştura koştura dört nala gidiyoruz. Zihin dört nala gidiyor, duygu dört nala gidiyor, aşk hayatı öyle. Aşk hayatında daldan dala konuyoruz. Aşk hayatında her türlü kazalara açık olabiliriz. Bakın dikkat edin, özellikle uyarıyorum. Venüs Koç'tayken çapkınızdır, gözü pek hareket ederiz, ilişkinin sonunu düşünmeyiz, hayatımızın aşkını bulduk deriz. Bir anda böyle kıvılcım aleve döner, öyle aşklar yaşarız, sonra pat diye söner kalırız. Ya da duvara toslarız. Zihin zaten aktif. O aktif zihinle olmadık e, kararlar alabiliriz. on dördünde Venüs Boğa'ya geçince, ardından e, Güneş Merkür Boğa'ya geçince, Boğa burcuna geçince biraz daha sakinleşiyoruz. Evet, astrolojinin amacı size bu gezegen etkilerini anlatıp önlemlerinizi almanızı sağlamak. Korkmanızı değil tabii ki.
Umarım faydalı olmuştur. Bu arada kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Lütfen beni motive edin. Abone olun, yorumlar yazın. Bakın altta abone ol butonu var. Çok kolay. Ona basıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Evet, çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Abone olan herkese şimdiden çok teşekkürler. Bir sonraki yayınımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Bahar geldi. Hayatınız bahar tadında olsun. Çiçeklenin. Güzel günler gelsin. Hoşça kalın.